Arkadaşlar biz şimdi kızımla beraber çıkıyoruz. Ona dershaneye kadar eşlik edeceğim. Saçları bir güzel oldu, bir güzel oldu. Dalga dalga örmüştük ya. Onu açtı, çok güzel oldu. Bakar mısınız şuna? Kombin de böyle. Çok tatlısın, çok. Hadi çıkalım anneciğim. Anneciğim maşallah ya. <laughs> Kameradan da daha da büyümüş görünüyorsun. Yerim seni. Derine eşlik ettikten sonra BİM'e geldim. Meyve suları gelmiş. Altı buçuk liraya şu markasının. İkişer ikişer alayım. Marketten geldim. İki tane süt aldım. Bir tane bu Sivas mantısından aldım. Şu defter çok hoşuma gitti. Bir taneydi. Böyle bir ajanda daha doğrusu. Birkaç sayfa sticker'ı var. Bu ajandanın sahibi yazıyor. Burada doğum günleri mesela. Değer verdiği kişilerin doğum günlerini yazabilir. Burada favori müzik listem diyor. Şu şekilde. Zamansız ajandalar olur ya böyle. Onlar gibi ilk kısımları. Burada okuduğu kitaplar, kitabın adı, yazarı, ne kadar puanlamış, beş üzerinden kalpler var, görüyorsunuzdur belki. Şurada. Aklımdakiler, aylık plan var. Şöyle arada güzel sözler var. Yavaş ilerlemekten değil, yerinde saymaktan kork. Aynen öyle. Mutlu olduğunda farklı parlıyorsun. Aynen öyle. Bir de en arkasını göstereyim size. Çok hoşuma gitmişti. Ben hep çocuklarıma derim. Sakın unutma. Önemlisin, değerlisin, seviliyorsun, harikasın. <laughs> Aynen. Öyle. Kimsenin size bunları demesine gerek yok. Kendiniz bunu bilseniz yeter. Şunu görünce bir alayım dedim. Emrah bu tarz içecekleri sever. Karpuz aromalı limonata diyor. Bilmiyorum tadım adı nasıldır. Çöp torbası görünce alayım dedim. Vallahi dayanıklılığı ne kadardır bilmiyorum ama on iki adet yirmi iki liraymış. İçeceklerden aldım. Ee, elma suyu var. Elma şeftali suyu var. İkişer ikişer aldım hepsinden. Bu da elma suyuymuş. Karışık meyve suyu aldım. Vişne elma suyu varmış. Yani toplamda kaç tane almışım? Uzatmayayım. iki, dört, altı, yedi, sekiz olması lazım. Bir poşetten daha çıkacak. sekiz tane meyve suyu aldım. Genelde Kutay kakaolu süt seviyor beslenmesinde ama bazen oluyor bu sene arada meyve suyu da istediği oluyor. Derin de arada da olsa çok nadir içecek götürdüğü oluyor evden. Evde kalsın dedim kısacası. Şu balık krakeri görünce bir alayım dedim.
Canım istedi benim. Biraz limon aldım. Yine evde de limon var. Bundan birkaç tane daha var. Güya hepsini bir gösteririm dedim ama neyse. Dışı çikolata, içi böyle pirinç patlaklı portakal aromalı bar deniyor bunlara galiba ondan. Çok güzel. Ben çok seviyorum. Derin de sever onu. Şöyle sosis aldım. Kedi dili bisküvisi. <laughs> Güya sadece süt ve bunu alırım diyordum kendi kendime. Antep fıstığı aldım. Birkaç noodle aldım. üç tane. Hindi füme aldım bir tane. Bunu da ben seviyorum. Pizza krekerlerden aldım. Piko üç tane daha çıktı dediğim gibi şöyle dört tane almıştım. Bir meyve suyu daha çıktı. Son olarak da şunu da göstereyim. Bu dondurulmuş pizzadan aldım. Bunu da Derin benim BİM'e gideceğimi duyunca anne dondurulmuş pizza da alır mısın oradan dedi. Sen üzerine bir şeyler ekliyorsun ya çok lezzetli oluyor dedi. İyi peki dedim, aldım. Normalde biliyorsunuzdur yani hazır ya da dondurulmuş gıdalara falan karşı biri değilimdir. Zaten de hali hazırda belli oluyor. Siz yemiyorsunuzdur, saygı duyuyorum. Siz de <laughs> bana saygı duyarsanız çok sevinirim. Ne diyeceğim? Ha, normalde dondurulmuş falan severim ama böyle pizzalarla nedense pek aram yoktur. Kendim işte üzerine dondurulmuş da olsa bir şeylerle tatlandırırsam ancak o şekilde biraz yiyebiliyorum. Yoksa pek tercihim değildir. Yani bir tost ekmeğine ya da normal bir bayat ekmeğe, bazlamaya, lavaşa pizza yapmayı onlara tercih ederim. Ama Derin istediği için aldım. Bugün mü yaparım, yarın mı yaparım inanın bilmiyorum. Bakacağım ruh halime göre. Aklımda bir yemek de var. Onu da yapabilirim. Bir bakmışsınız pizza da yapmışımdır. Bakacağız yani kısacası. Evet, ben şimdi hemen bunları yerleştireyim. Aldıklarımı yerleştirdim. Şimdi çamaşır katlayacağım. Katlıyorum daha doğrusu, onları getirdim buraya. Pizza yapmaya karar verdim. Çünkü Derin'in canı istiyordu. Yapayım onu akşama dedim. Birazcık nugget var evde. Soğan halkası bayağıdır yemiyoruz. Soğan halkası. Biraz sağlıksız hazır bir menü olacak ama bugün de böyle oluversin. Şimdi çıkan olur. Siz ne kadar sağlıksız besleniyorsunuz, ne kadar paketli gıdalar alıyorsunuz falan diyenler olur. Paketli gıdalar alıyorum ama çoğunluk olarak bizim evde çok sık sebze pişiyor ve çok şükür benim çocuklarım çoğu sebzeyi yiyor. Yemediği sebzeler de varsa yemeğini yemiyorsa çorbasını, çorbasını yemiyorsa makarnalarına ekliyorum. Mücver olarak, börek olarak öyle seviyorsalar ekleyip bir şekilde yediriyorum. Et tavuk da pişiyor. Ha, organik tavuk vesaire olayları diyenler var. Vallahi organik diye satılıyor, organik çıkmıyor arkadaşlar maalesef.
Zaman çok değişik. Kendimiz yetiştirmediğimiz, kendimiz büyütmediğimiz sebze, meyve, hayvan değilse organik olduğundan artık organik de yazsa emin olamıyoruz maalesef ki. Evimizde işte bakliyat da pişiyor, balık da pişiyor. Balığı çoğu zaman pişirmesem de balık sezonunda biz dışarıdan pişirilmiş vesaire alıyoruz. Annem pişirdiği zaman çağırıyor ya da çocuklar kayınvalidemgile gittiğinde balık yiyorlar vesaire. Allah'a çok şükür elimizden geldiğince, bütçemiz el verdiği sürece her şeyi pişirmeye çalışıyorum. Zaten videolarda da görüyorsunuzdur. Ama nedense bizim evde sebze falan piştiği zaman hemen yargılayanlar, hazır yiyorsunuz diyenler çıkmıyor. Ne güzel de sebze de pişiriyorsunuz demiyorlar ama böyle hazırı gördükleri zaman hop o anı bekliyor gibi çıkıyorlar piyasaya. Canınız sağ olsun. Yeter ki saygı çerçevesinde yazılsın olumsuz yorumlar, eleştiriler tabii ki olacak. Ama bazen böyle Sezar'ın hakkı Sezar'a verilmeli diye düşünüyorum ben kendimce. Ha yoksa ben tabii ki de söylemiyorum. Ben hazır tüketmiyorum, yüzde yüz çok güzel besleniyoruz, sağlıklı besleniyoruz diye. Zaten size ben onu yansıtmaya çalışsam emin olurum ki öyle sanarsınız. Aldığım hiçbir hazır gıdayı, abur cuburu, dondurulmuş ürünleri sizlere göstermem. Onları yaptığım zamanlarda da göstermem. Hiç haberiniz olmaz. Ama ne gerek var Allah'ın bildiğini kuldan saklayayım yani. Alıyorum ama sürekli pişmiyor. Bazen sadece dondurucuda bulunsun istediğim için de aldığım oluyor. Sağlık sorunları oluyor. O gün canınızın bir şey yapmak istemediği oluyor vesaire. Kolaylık oluyor bazen. Kendi hazırladıklarımın dışında da aldıklarımdan bahsediyorum. Öyle yani. Bugün böyle bir menü olacak anlayacağınız. Çocukları da Emrah alacak. Yetişecek yani onların çıkış saatine. Emrah evin önüne geliyor tam. Ondan sonra servis geliyor. Kutayı alıyor servisten. E, ondan sonra da Derin almaya gidiyorlar. Üçü beraber geliyorlar. Çok az çamaşırım kaldı. Hemen onları da katlayacağım. Yerlerine koyacağım. Sonra klasik çamaşır katlama işinden sonra ben bilirsiniz bir süpürürüm odayı. Sonra otururum. Yapacağım bir işim yok. Bir de hazır şeyler pişireceğim için eşim ve çocuklarımın gelmesine yakın onları da yaparım. Öyle olur yani. Fritöze patatesi koydum. Çok azıcık yağ ekledim. Birazcık tuz ve sebzeli çeşniden ekledim. Patates baharatı da var evde ama bugün böyle olsun. Pizzanın iki tanesini kullanacağım sadece. Bu bizim için yeterli. Pizzaların malzemeleri normalde bu şekilde. Ben şimdi bunların üzerine sucuk, kaşar falan tekrardan ekleyeceğim. Altına mozzarella rendesi, cheddar rendesi koydum karışık. Sucuk, sosis de ekledim. Şimdi yine üzerine mozzarella rendesi koyuyorum. Cheddar sadece altta kalsın.
Zeytin dilimleri de çok seviyorum. Evde var ama çocuklar, özellikle de Kutay pek yemediği için eklemeyeceğim. Böyle bırakayım. Bol peynirli oldu. Yine sucuk, sosis falan da eklendi. Tamamdır. Patatesimiz de kızardı. Nugget'ı tavada kızartırım diyordum ama tavada sadece soğan halkasını kızartacağım. Hemen bu da fritözde pişsin. Ocak biraz batmış olabilir ama hiç önemli değil. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bunu da benim canım istedi. Nugget da az diye o da çıksın dedim dondurucudan. O yüzden yapayım. Soğan halkası en son ne zaman yedik hatırlamıyorum bile. Bu fritözde de güzel oluyor da yağda çok daha lezzetli oluyor bence soğan halkası. Tabii bu benim damak tadım. Tuğba Kafe'ye hoş geldiniz diyormuşum. <laughs> Pizzalar hazır. Burada biraz lahana turşusu, salatalık turşusu, burada biberiye turşusu ve şu içi peynir dolgulu turşudan koydum. Soğan halkası nugget patates kızartması. Evet, bugün menü sağlıksız ama bir o kadar pratik bir menü oldu. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Ne olacak? Derincim ışığı açabilir misin bir tanem bir? Teşekkür ederim. Bir de şöyle ışıkta görün dedim. Ayran çalkaladım. Soslar gitti. Allah'ım bin bereket versin. Rabbim bizde ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. O zaman bize afiyet olsun. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Mutfağımı da toparladım. Şimdi Kutay ödevini yapıyor. Derin yeniden test çözmeye devam ediyor. Emrah'ın da işi varmış. Bu arada bir dilim pizza yedim. Bir tane soğan, pardon pardon iki tane soğan halkası yedim. dört beş böyle dilim kadar da patates yedim. Ha daha fazlasını yiyebilir miydim? Yerdim ama dengeli yemeye çalışıyorum. Ben özellikle böyle hamur işi, fast food, İşte mantı, makarna vesaire gibi şeyler, tatlılar gösterdiğim zaman hani kilonu nasıl koruyorsun diyenleriniz var. Kendimi tutmaya çalışıyorum. Dengeli yemeye çalışıyorum. Bazen kaçırdığım zamanlarda oluyor. Ertesi gün ya da sonraki öğünlerde daha hafif şeyler yiyorum. Suyu çok içiyorum. Mümkün olduğunca ağır yediğimi, fazla yediğimi düşündüğüm zamanlarda daha fazla hareket etmeye çalışıyorum. İşte dışarıda yürüyüş olsun, merdiven inip çıkıyorum bazen. Hiç oda mı olmuyor? Odaya gidiyorum, kulaklığı takıyorum, müzik dinleyip dans ediyorum. Her şeyden de az az da olsa yemeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü öbür türlü gözüm düşüyor. Aklımdan o yemek çıkmıyor. Boğa burcu olduğum için gerçekten yemek yemeyi seven bir insandım. Hala da seviyorum gerçi. O yüzden böyle tamamen hayatımdan şunu çıkardım vesaire diyet yaptığım zamanlarda bile neredeyse olmadı yani. Ekmek ilk zamanlar yemedim. Böyle elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Yoksa inanın ki yani birçoğumuz gibi su içsem Yarayacak bir bünyeye sahibim. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. Artık nereye kadar giderse bu şekilde. Canımız sağ olsun. Sağlık olsun. Yeter ki kilo alınır verilir. Yeter ki ne psikolojik olarak ne beden olarak hiçbir şekilde sağlık sorunumuz olmasın da gerisi hallolur Allah'ın izniyle. Evet, ben artık videomu da burada sonlandırayım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.